Dondum abi, dondum, beni yetiştirin eve.
Beline kadar gelen suyu aşıp hastaya müdahale etti.
Ee, biz işimizi fedakarlıkla yapıyoruz. Hangi sağlık çalışanı olsa bunu yapardı.
İzmir iki Şubat günü sel felaketini yaşadı. Caddeler göle döndü.
Al İzmir'in hali. İzmir. İzmirliler utansın işte bak.
Seferihisar ilçesinde acil tıp teknisyeni Ayla Kırs da bir hastanın yardımına koştu.
Dondum abi, dondum, beni yetiştirin eve.
Zemin katta evinde mahsur olan e, bir vatandaşımız varmış. E, itfaiyeleriyle e, itfaiyeleriyle olay yerine geldik. İtfaiyeleri içeriye girmek için sırt tahtası istediler hastayı taşımak için. Ben hastayla e, ben de girmek istedim içeriye. Çünkü hastayı daha sağlıklı bir şekilde taşıyacağımızı düşündüm. Hastanın e, çoklu kırığı vardı, ona zarar vermemek için ben de sağlık çalışanı olarak yanlarında gittim.
Kırs, hastayı evin ikinci katına taşıdıktan sonra evden ayrıldı.
Dondum abi, dondum, beni yetiştirin eve.
Daha sonra ben oradan çıkarken e, ekip arkadaşım beni videoya almış. E, haberim yoktu. Yani kim olsa bu fedakarlığı yapardı. Amacımız, tek amacımız hastalara daha iyi, daha sağlıklı, onları nasıl taşırız, onlara nasıl yardım ederiz.
Yavaş.